Evet arkadaşlar. Şu anda dağ mantarı. Yusuf abi. Bıraktım onları çekmek için.
Al, al, alma.
Çekmek için bıraktım onları. Şu anda büyük bir tarlanın içindeyiz. Biz bunlara evlek deriz. Evlek. Evelek ya da guguvak evleği. Evet. Çok uzun. Evet. Al al Yusuf abi, hepsini al da ben çekmek istiyorum. Evet. Bu bir tarla. Bu Allah'ın bir lütfu. Evet, doğal. Natürel. Evet.
Evet.
Evet, Yusuf abi şu anda topluyor.
Abi şu anda düşmüş mantar
Evet.
tarlasının içine.
Mantar tarlasının içinde. Evet. Buraya evlek diyoruz biz. Evet. Ya.
Hey gözünü sevdiklerim ya.
Yusuf abi çantasını doldurunca o beni çekecek şimdi.
Şimdi ya.
Heh. Evet. Al al Taci abi. Taci abi. Şunun güzelliğine bak ya. Buraya bak. Al bakayım Yusuf abi.
İşte şimdi şöyle bir.
Evet.
Şöyle bir tane alalım.
Evet. Evet. Burası Zuvas Yaylası. Evet. Çimen Yayla'ya gelmiştik ama Zuvas'a kaçtık.
Şöyle Çimen Yayla'ya da göster şöyle.
Abi. Evet. Çimen Yayla. Kıran Yayla. Evet. Çimen Yayla görünüyor. Evet. Al bakayım Yusuf abi. Bu ne? Bunları çantalar alınmayacak herhalde.
Evet, şu anda İslam Baytürk bizim Zuvas Yaylası'nın 2500-2800 rakımında kendiliğinden oluşan doğal, natürel mantar evlerindeyiz. İşte güzellikler, işte tazelikler.
Koku bak, koku bak.
Biz buna diğer bir deyimle guguvak diyoruz. Halk arasında. İslam abi şey, tamam. Halk arasında buna guguvak diyoruz. Çok nefis, lezzetli. Bunlarda zehirlenme kesinlikle yoktur. Zehirli olmaz buralarda.
Yok, normal. Aa, aşağıda.
İşte 2800 rakımın doğal ilacı. İşte of sürmene yaylası 10 doktora bedel derler ya, işte bir türküleri de vardı işte. O doktorların şeyi bu. Her bir
Bura Araşlı'ya bağlı.
tanesi 10 tane doktor ve ilaç.
Ha, burası Araşlı.
İşte burası Zuvas'ın, Çimen Yayla'nın 2800 rakımındaki guguvakları.
Çek öyle aşağı doğru abi.
İşte şu anda torbalarımız dolmuş vaziyette. Görüyorsunuz. Guguvak tarlası işte şu anda gösteriyorum. Evlek şeklinde dizili, ta böyle devam ediyor aşağıya doğru. İşte bunlar doğal, tamamen doğal. Gübresiz, ilaçsız, kendinden bütün ilacı da gübresi de kendinden oluşan. Anlatmakta bitmeyen, yaşayacaksın ki bilesin. Tarifle olmuyor. Yaşayacaksın ki bilesin. Gerçekten bunları yaşamak lazım. Bu güzelliği görmek lazım. Şu yeşillikte, şu güzellikte Allah'ın bir takdiri ilahi bunlar. Herkesin burada olmasını isterdim.
Ya kırmızıya bas şimdi gittin abi.